Merhaba arkadaşlar. Yine Emir Emir Baba doksan Yılmaz'dan merhaba gençler. Bugün olduğu gibi söz verdim size. Miran'la kupa kasıyorduk. Ardından da TikTok video unutmadık. Çektik sizin atmanız için. Ama izliyorsunuz ama ayıp oluyor ya. İz, izlemeden niye like atıyorsunuz, like atmıyorsunuz ki bir de abone olmuyorsunuz. Çok ayıp. Yani çok saniyesini almaz. Gidip abone olursanız çok sevinirim. Hadi video geçeriz.
Evet, burada da ben varım. Bakın.
Tamam em. Bu biliniyor, geç bunu. Geç.
Bu kolay zaten. Çimlerden atıyor.
Ha, bunu geç. Bunu geç. Kaptu. Tamam. Tamam, bu neymiş?
Bu ne? Bakalım.
Oo, çok iyi.
Oo. Uzak, uzaktan attığı için olabilir.
Bir can, bir can mı? Ha, bir can. Bu ne lan?
Bir tanesi öldü.
Hiç mu?
Oo, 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 kaç kaç.
Güzeldi. Tamam. Arkadaşlar.
Ya. Ya bunu boş verin.
Bu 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 kanalı beğeni, Allah'ım inşallah Leon çıksın hadi arkadaşlar. yirmi saniyesini almaz hadi ya, yirmi saniyesi. Bu C. Bu neymiş?
Bu şarkıyı en sevdiğim.
Of, güzel oynadı.
Ama gözler, canı da azdı ama. Arkadaşlar bu çok
Aman baba nerede şaş? Bu ne lan? Çok kötü ya. Bu ne lan?
Evet, ama bence güzel yapmışlar. Korkunç şeyler yapmışlar.
Ya, Mortis bug'ı değil mi?
Hı hı.
Yok. Aynen abi, Mortis bug'ı. Kaldırdı. Kardı, kardırıldılar değil mi Miran?
Hı, kaldırdı.
Evet. Ama çok güzelmiş.
Götür.
<laughs> Götüne baktı herhalde. Aa, arkadaşı ölmüş.
Kim?
Şey Bibi'nin.
Kim arkadaş?
İyi. Aa, bu, bunu güzel.
Bu komik de.
Aa, kalp tamam. Mortis var.
Hayır ya.
Aa, kalbi kırdılar.
<laughs> Bu komik.
Abi çok iyi ya.
Efekt güzel, efekt güzel ama.
Abi. Tamam.
Selamünaleyküm.
Ha bak ol şimdi. <laughs> Neredeyim? Bunu.
Benim gibi agalar görünce.
<laughs> Benim agaları görünce. <laughs> Güzeldi güzeldi.
Ay güzel komik.
Aa çok iyi.
Oha bu hile.
Oha kılıç. Hile değil bak. Bak ışınlamadan geçtiler, şimdi geri döndü oraya. Öyle tamam. Aa bu sen bunu geç, bunu geç. Normal. İyi Barley oynuyorsun tamam.
Oo.
Buna geç. O ba, abi.
Bibi.
Çüş. Abi bu böyle koyman ya. Çüş.
Bibi hizmetçi olmuş.
Bakma. Bak. Uh. Çok çok güzel.
Leon güzelmiş orada.
Abi çok güzeldi.
Orada Spike yok.
Ha, ha, Brawl Time. Tabii gençler kontrol life geliyor. Biz de alacağız.
Profil fotoğrafı.
Y B C ve Laz.
Abi Y B C'yi sevmeyin ya. Alkol içiyor adam. Tam adamsın. Tam yendi yendi. Pro.
Mükemmeldi.
Laz ile şarkı.
Azeri şarkı söylersin. <laughs> Mortis'e yazık abi. Oha oha. Miran sen sen bok gibi oynarsın Mortis'e. Ne yaptı lan az önce adam?
Hmm.
Aa yeni kostümler.
Ben senin gibi bok gibi
Ya.
Oo Albay Raf'ın çok iyi.
oynamıyorum.
Spike'ın da
Altı yazmıştın aga çok gibi.
Colette'in de çok iyi. Oha altın yazmış mı kutuda?
Aynen altı yazdan aksesuar çıktı lan.
Yazık. Çok.
Oha.
Kim geliyor?
Bak bak bak.
Frank Türkesin. Hayır.
Aa bu şeyin Normanların şarkısı değil mi ya?
Hayır. Norm Ender'in değil.
Niye herkes bu karakteri seçiyor? Çok kötü.
Allah senin belanı vermeye ya.
Oh. Abi yazık ama.
Ee, yeşil kalp ne? Yeşil kalp mi?
Evet. Çüş. Aha yendi.
Kim?
Abi ama artık bunlar eski abi. Yeni doğuma gitti değil mi?
Aynen aga be.
Ben de olma gel şey gibi.
Az önce sevmedikleri çıktı.
Aa Colette'le Edgar. Colette'le Edgar sevgili.
Az önce
Yok.
Edgar.
Bu kim ya?
<laughs> Topa vuramıyor.
Hmm.
Sen.
lay. Bir.
Az önce yapamamışlar.
Canı biri kalmış.
Az öncekini.
Kızdığında çok kötü oluyor.
En sondakini yapamamışlardı ve
Çüş.
Yine oldu.
Ha şuraya bakmayın. Ha al, adam almış tamam. Hmm.
Oh.
Ha tam yeni pinler geç. Aa pem olmuş. Geç bunu geç. Hı. Kim yendi? Mert, biz de bunu yapalım.
Berabere. Berabere.
Ha bak şu kostümü almayın ya, ben beğenmedim gençler.
Ben de.
Tam Surge güzel karakter, severim. Bu ne lan, az önceki mister P neydi?
Gerçi.
Tamam dur. Burada mıydı? Heh. Bu ne lan?
mister P.
Bok gibi.
<laughs>
Aa şeyle. Tamam. Oo, Surge çok iyi. Aa.
Ölürse <laughs>
<laughs>
Hmm.
Selamun aleyküm.
Ri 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 ri.
Manyak. Oğlum ben biz onu çoktan.
Bizon aldı bile.
Bastır. Ama güzel şarkıymış.
<laughs> Güzelmiş.
Karakterler.
Nereye çıkıyorsun?
Nereye çıkıyorsun? Dört emojin te tepki. Dördüncü emojinin tepki. Hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Güzel editti.
Ne oldu lan?
Güzel edit. Virüs. Bir anladım.
He, ışınlanacak.
He, oradan geçecekler, ışınacaklar herhalde. Bu ne? Aynen. Hiçbir şey anlamadım. S. Oo, çok güzel gözüktü.
Tabii ki.
Arkadaşlar TikTok TikTok videoları bitti. Kanala abone ol olmayın. Şimdi bir de Brawl Talk izleyeceğiz. Bye bye.